Evet, biz bugün nereye geldik?
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat Bahçesi Park of İstanbul. Çok güzel bir yere benziyor. Birazdan girip bütün hayvanları izleyeceğiz. Size de göstereceğiz çocuklar.
Ama, ama sonra da boyun ayırayım, tamam mı?
Bakarız, tamam kızım.
Bak orada boyun var.
Burası Park of İstanbul.
Bak orada boyun var.
İçinde hayvanat bahçesi var.
Bak orada boyun var.
Tamam kızım, içinde hayvanat bahçesi var. Oyun alanları var. Hepsini size göstereceğiz.
Ya. Vay. Aa, anne.
Haydi devam ediyoruz. Evet, burada bir tane çok güzel atımız var. Merhaba at kardeş. Bakın ne kadar tatlı.
Biz buna bineceğiz sonra. Ya da binmeyeceğiz.
Bilmiyoruz, bakacağız. Binebiliyorsak bineriz.
Bence biliyordur, bilmiyordur.
Merhaba at kardeş.
Baksana eğeri var.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok güzel bir at değil mi? Hadi bakalım.
Efsane. Lama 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 lama.
Hayır. Hayırlama ileride.
Lama. Yok.
Bu geyik. Merhaba tatlı geyik. Ceylan mı acaba? Çok tatlı.
Uyuyor musun?
Korkutmuyoruz sizi.
Hareket etmiyor.
Evet, bunların yanında yavaş hareket edelim. Korkmasınlar bizden. Çok tatlılar.
Utanıyorlar.
Evet. Aliş, lama şurada şurada. Eloş gel bak. Eloş yanıma gel, yanıma.
Bak burada yavru da sevecek.
Bak şurada lama. Lama bak.
Heh, koş babanın elini tut Eloş.
Gel bakalım, gelin yanına gel.
Lama şurada şu.
Oy sen ne güzel yemeğini yiyorsun dünya tatlısı.
Bilmiyorum. Oha yok lama.
Evet, çok tatlılar.
Deve. Deve var orada.
Bakmak ister misin?
Fil, fil var mıdır?
Sen ne tatlı şeysin Aliş, baksanıza. Bu da yavru. Bakın sizin gibi yavru, bu da çok tatlı.
Ceylan galiba bunlar.
Öyle görünüyor, gözleri falan çok güzel. Aa, Aliş lamayı çok merak ettim. Çok asabi bir lama. Gelsenize, bak bak bak. Çok gergin duruyor.
Dikkat et bize dur.
Evet. <laughs> Bize tükürür bence de. <laughs> Sakın bize tükürme, biz sana hiçbir şey yapmadık. Neyse, tükürmeden gidiyor Aliş. Çok tatlı.
Resmen ormandayız.
Evet ama böyle dışarıda olmaları çok güzel değil mi? Hadi devam.
Bak orada gerçekten. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Keşke tanıtacak birileri olsaydı.
Baba bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aa, burada ne var? Şimdi burada kafeste bakalım neler varmış. Gelin bakalım.
Galiba bunlar gerçek yok.
Aa, ceylan ne kadar güzeller.
Biz onu görürsek çok efsane, efsane olur.
Çok güzeller. Yazıyormuş, gelin yazılara bakalım. Baksanıza ne kadar güzeller.
Gerçek değil. Deve.
Hadi gel deveye de bakalım.
Bak develere bak.
Eloş, deve varmış.
Tamam.
Ha? Deve işte.
İşte bu siyah, siyahlar, siyah olanlar deve.
Onlar
Aa, evet.
deve.
Hadi gelin develere biraz yakından bakalım. Evet, develere bakalım.
Sadece tükürüyorlar lamalar. Deve, deve dev ama.
Evet.
Büyük olduğu için kafes.
Gerçekten çok büyük. Deve kardeş. Aa bak şurada bir tane.
Dikkat et, lama tükürmeye hazırlanıyor.
Bak bu deve bize doğru geliyor.
Bunlar alpakaymış.
Bizi sevdi develer. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu?
Baksana çok tatlı ama ne kadar büyük. Burası Park of İstanbul. Bence herkes gelmeli. Çok güzel. Hayvanları çok yakından görebiliyoruz. Şu deveyi birazcık yakından çekeceğim. Ay. Oo, kocaman. Kafasına baksana Aliş, kafası sadece bizim kadar. Çok büyükmüş deve. Sen kendini mi kaşıyorsun? Güzel surat.
Kafası çok.
<laughs> Korkma kızım, korkmana gerek yok.
Hmm.
Deve hiçbir şey yapmaz. Ama çok büyükmüş değil mi Eloş?
Zaten deve çok büyük diye kafes.
Benim bundan yukarıdan
Evet, bunlar lamalar. Az önce gördüğümüz neydi?
Alpaka.
Alpakaymış. Bunlar lama.
Lama, lama, devegiller.
Evet.
Burada yazıyor bak. Yazıyor. Lama.
Evet, yavru var bir tane. Aa, gelin bakın burada geyik. Bir tane yavru var.
Lama, lama.
Şu da annesi. Bu annesinden korkuyoruz çünkü herkesi kovalıyor yavrusuna karışmasınlar diye. Gene geliyor. Yok canım, biz hiç karışmıyoruz. Hiç karışmıyoruz. Hiç. Hiç senin yavrunla işimiz yok bizim.
Yapmıyorum.
<laughs> Hadi gelin. Senin yavrun çok tatlı. Biz hiç karışmıyoruz.
Geyik. Tamam var.
Aliş bu yavrusunu koruyor.
Durmuyor mu?
Bak kafesin içinde yavrusu var. O yüzden sinirli.
Şu geyik mi?
Evet, o geyik. Hadi gelin.
Tam keşke muz görsek, muz.
Geyikleri çekeceğim ama bu şeyden çok korkuyorum. Baksana hiç bırakmıyor ya kimse oraya yaklaşsın. Bak bak bak. Bak geyiklere bakın.
Bu kimse oraya yakla bu kimse oraya yaklaşmasın bekçisi.
Çok güzel. Oğlum bu bekçi ama yani insan korkuyor da baksana kovalıyor insanı. Ama çok tatlı. Biz senin yavruna hiç karışmayız.
Kaçın bize geliyor.
Geyikleri çekmek istiyorum izin verirsen. Ama izin vermiyor. Neyse uzaktan çekelim.
Bunlar da çok güzel geyikler.
Aa inek.
Aliş, fazla çekemeyeceğim çünkü <laughs> bak şimdi biz geyikleri falan çekmek istiyoruz ama bu bize izin vermiyor.
Kaç.
Sürekli bir kovalama modunda.
Ben onu gözetleyeceğim.
Aliş geliyor şimdi. Şimdi gelecek, o yüzden ben gidemiyorum oraya. Bak bak geliyor gene. <laughs> Çok tatlı bir şey. Neyse çaktırmadan şu geyiği çekelim. Eğer bize doğru koşarsa bana haber verin.
Aa geliyor.
Eloş, Eloş babanın elini tut. Aliş gel geyiği, Aliş gel geyiği çekelim.
Bak geyik bu. Bebe, geyik kızım.
Ha, ne kadar güzel uyumuş.
Boynuzlarını gördün mü?
Çok güzel boynuzları var. Yavrum bırakmadın bir yeri gezelim. Bak Aliş bak. Hadi gidelim.
Tamam kaçalım.
<laughs>
Kaçalım biz çok kaçız.
Bence de kaçalım ya. Resmen hayatımızı kabusa çevirdi. <laughs> Çok da tatlı bir şey.
Bunlar koyunmuş.
Aliş geliyor Aliş. <laughs>
Bunu çeksene.
Dur bakalım. Aa, bu ne değişik. Ne ki bu?
Koyun.
Tamam bu artık bizi bırak.
Çok güzelmiş. Oğlum o şey o taraflarda dolaşıyor yavrusunun yanında. Çok güzel bir şey. Baksanıza boynuzlarına. Bir de böyle şey sakalları falan var. Çok güzel. Hadi bakalım. Burada inek var değil mi? Bu inek. Hmm, çok güzel ama değişik bir tür. Evet. Aliş bana değişik hayvanlar bul. Aşkım bana değişik hayvanlar bul Aliş'im. Eloş.
Burada bir şey var.
Sen korktun mu?
Aa bak kafesinde.
Kim bu?
Alpaka.
Aa, bu işte bizi kovalayan değil mi sabahtandır? <laughs> İçeride de bir hayvan var ama.
Yo.
Hadi gel bakalım.
Normal.
Aa, bunlar ne? Çubuk kraker mi yiyorlar? Ay çubuk kraker yiyorlar. Çubuk kraker istiyorlar. Bizde yemek yok. Biz size yemek getirmedik. Aşkım. Aliş kafalarını okşayabilirsin. Okşa kafalarını.
Nasıl? Oha bize gel. Bunlar geliyor.
Okşa oğlum kafalarını okşa. Bak mama yiyor. Aa, acıkmış. Çok tatlılar. Efendim aşkım. Aliş bak bunlar karaca.
Hayvanlara yemek vermek zaten yasakmış ha.
Yasak mıymış?
Bak yapıyor.
Aliş bak bunlar karaca. Ne kadar güzeller değil mi? Evet. Hadi gezmeye devam ediyoruz. Burası muhteşem bir yermiş.
Bunlar tavşan.
Evet. Bunlar bir fare türü. Yazıyor mu ne oldu? Yalnız var ya. Çok tatlı güzel beyaz. Burada da bir tane vardı. Az önce gördüm kahverengi. Bak.
Galiba bu hamster gibi bir şey.
Yani hamster'ın bir büyüğü galiba. Şey, onun bir ismi vardı da şu an hatırlayamıyorum.
Şuradaki kahverengi.
Şurada da tavşan var.
Bunlar da tavşan buradakilerde.
Evet, şurada da bir tane tavşan görüyorum. Çok tatlı bir tavşan evde. Aa, burada bir sürü tavşan varmış. Eloş, sen tavşan görmek istiyordun.
Zaten bunlar tavşan. Bak yazıyor tavşan.
Evet. Evet, rabbit.
Tavşan neymiş?
Eloş, sen tavşan görmek istiyordun ya. Bak varmış bir sürü, gördün mü kızım?
Bak koca beyaz tavşan.
Tavşan kardeş, sen mama mı yiyorsun?
Anne burada. Ma, çok mama yedik ki kulaydan sana yani.
Tavuk. O tavuk mu orası?
Evet kızım, çok mama yedikleri için biraz şişkolar doğru ama çok güzel beslenmişler.
Tavuk var.
Anne bak oyunsal.
Bak burada da var.
Aa kuş. Ben bir tane, bir tane kuş türü buldum ama.
Eloş kuşa, Aliş kuşa doğru gidiyor. Eloş sen de git abinle. Aa Aliş, Aliş gel bak burada ne var. Şuraya bak.
Diyan anne bak.
Deve kuşu, Aliş'in en sevdiği.
Anne bak diyan.
Hayır, ya
Hayır, o ne biliyor musun Aliş?
Anne
hayır benim en
Eloş.
bir de anne bir de diyan.
sevdiğim şey deve hayvan deve kuşu değil.
Zebra, zebra kızım.
Benim en sevdiğim hayvan tilki ve kuş.
Aa Aliş bize doğru geliyor.
De, dikkat et, deve kuşları çok ayaklarıyla bizi
Aşkım. Ne yapıyorsun? Demiri mi kırmaya çalışıyor? Hayırdır?
dikkat et ha. Deve kuşunun ayakları çok.
Deve kuşu. Merhaba.
Birazcık dikkat et. Bizi yiyor.
Merhaba. <laughs>
Bize saldırıyor.
Hayır oğlum, bize saldırmıyor. Aa bak bu ne kadar tatlı duruyor şurada.
Bazı deve kuşlar saldırgan olur ha.
Aşkım. Ne tatlı suratın var. Evet, bazıları saldırgan oluyor ama bunlar çok tatlı. Aa, bak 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 ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Demiri kıracak.
Demiri mi kırmaya çalışıyorsun?
Demiri oynattı ha gerçekten.
Bakın orada şey var. Ee, zebra var.
Galiba de, galiba demirleri suları sayıyor galiba.
Aliş, hayvanlar ne kadar asiller ama değil mi? Çok güzeller gerçekten.
Bazı, bazı çok çirkin nadir hayvanlar da var ama.
Evet ama bunlar çirkin değil.
Ama bu zebralar, bak zebra.
Gerçekten çok güzeller.
Karşıya bak karşıya karşıya.
Ne var? Aa karşıda evet.
Kuşlar. Onlar hep
Kuşları gördün mü?
aa,
Aşkım sen ne yapmaya çalışıyorsun hala?
sanırım flamingo, evet.
<laughs> Aliş, Aliş bak bak. <laughs> Bu da demiri sökmeye çalışan bir tip.
Gelin.
Hadi gelin.
Gelin bakın ne var.
Haydi Eloş, devam ediyoruz.
Bakın burada bir tane köprü var. Merak
Evet, bir tane köprü var. Ali şurayı bitirmeyelim mi önce? Şurada da bir sürü bir şeyler vardı.
Ben de şey
Tamam hadi Eloş köprüden çık, koş koş koş. Aa, burası gerçekten çok güzelmiş. Burası Çekmeköy'de Park of İstanbul. Hayvanat bahçesi var, oyun parkı var. Çocuklar için muhteşem bir yer.
Aliş, Aliş bu ne?
Bakalım burada ne varmış? Aa bu
Sensin desem çakal.
çakal. Merhaba çakal.
Gördün mü? Soruyorum ya.
Çok güzel yatıyor. Küçücükmüş.
Yo ben ne zaman?
Çakal çok
Ben zaten
Hadi bakalım, çakal uyuyor. Devam edelim bakalım başka neler göreceğiz. Deve kuşu kardeşler, ne yapıyorsunuz?
ben flamingolar doğru biliyorum. Ben, ben de flamingolar.
Hava da bayağı serinmiş. Aliş burada ne var? Aliş koş, bak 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 Eloş gelin. Domuz.
Ya çok küçük yavrular.
Domuzun yavruları da var. Eloş gördün mü yavrularını arkada?
Evet,
Çok güzeller. Hadi bakalım.
Hayır, üstü yer.
Evet kızım, annelerin yanındalar, üşümüşler. Anneleri onları ısıtıyor. Çok güzel. Aa, bunlar çok çok yavrular. Çok küçük yavrular. Ne var Aliş orada?
Sırtlan uyuyor.
Sırtlan mı? Hani nerede?
Galiba bu sırtlan ama.
Aa. Merhaba kardeş.
Galiba bu bir sırtlan ve uyan.
Nasılsın? Aliş baksana, bu birazcık birazcık suratı çirkin ama bize kızar diye söyleyemiyoruz.
Sırtlan değil mi?
Çok tatlısın. <laughs>
Sırtlan değil mi?
Bunlar biraz daha bakalım neymiş Aliş? Sırtlan mıymış?
Rehabilitasyon sürecindeymiş, fazla rahatsız etmeyelim.
Aa evet, fazla rahatsız etmiyormuşuz onu. O zaman etmeyelim. Gelin bakalım burada ne var?
Aliş bak burada en sevdiğin hayvan var.
Burada ne var? Aa Eloş kurt. Eloş kötü kurtu gördük. Gel gel gel. Yalnız var ya, hiç yerinde durmuyor. Görüyor musun? Hiç yerinde durmuyor. Çekemiyorum bile. Merhaba kötü kurt kardeş. Eloş'un en korktuğu hayvan değil mi Eloş? Bak bu gerçek kurt Eloş. İkinci nerede? Ben bu çok hareketli, çekemiyorum bile. Aliş, Eloş bak bu kötü kurt. Aa burada da varmış kötü kurt.
Ayı, ayı, ayı var mı?
Ayı da mı varmış?
Evet, bir de
Tamam. Kurt kardeşler bay bay. Ay, ayıyı çok merak ediyorum ya. Bakayım. Bakacağım.
Ha. Bak üç tane var Aliş bak.
Oo.
Bir tane de içeride var, gördün mü?
Onların arasında olmak istemezdim. Evet, bir tane de şurada var. Hani üçüncü nerede? Ben üçüncüyü göremedim. İki tane gördüm.
Bilmiyorum, camın içine bak. En soldaki camın içinde.
Ha, bakayım. Nasıl ağır yürüyorlar. Efendim kızım.
Bak buradalar.
Geliyorum kızım. Geliyorum aşkım, bir saniye şu ayıcığı çekeyim. Ayı kardeş. Aa bunlar ne tatlı Eloş. Hani tek ayak yukarıya kaldırın bakayım tek ayağı. Neden ikisi de yerde? Yok mu tek ayaklı?
Üşümüşler galiba. Ya burası muhteşem güzel.
Ben de biraz
Ee, senin var aşkım, ben sana getirmiştim.
çantamda bir tane var.
Ah, kavga ediyorlar Aliş, kavga ediyorlar. Eloş gel bak Eloş.
Martı kavgası.
Kuş kavgası.
Flamingolara karşı flamingolar.
Ah, bayağı sinirli ikisi de, bak kavga ediyorlar.
Flamingoya karşı flamingo.
Evet.
Ben elbise giyeyim.
İyi aşkım. Hadi bakalım.
Şunu tut bir elimle.
Evet, burada maymunlar var.
Evde zaten yaşayamaz.
Evet oğlum. Evi acayip dağıtıyorlar. Aslında ben hep maymun almak istiyorum eve ama çok dağıtıyorlar evi. Bak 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 nasıl yaramazlar, görüyor musun? Maymuşlar, siz çok mu yaramazsınız?
Bunları boşuna üstü açık kap. Boşuna bunları üstü kapalı kafese koymuyorlar.
<laughs> Kendi kaçıyor. Evet aşkım, üstü açık olsa bunlar şimdi kaçmıştı çoktan. Çok yaramazlar. Aliş gel bak, burada da değişik tür var. Eloş bak.
Büyükleri bunlar.
Evet, bunlar da büyükleri. Aşkım.
Acaba sen neden maymun almak istiyorsun?
Ne oldu?
Çok çirkinler.
Oğlum çok tatlılar ya.
Çirkin geliyor.
Hadi gelin bakalım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hadi gelin. Acayip yağmur yağmaya başladı.
Evet.
Burada kedi mi var?
Boş ver kedi.
Bu ne? Oo, ne kadar küçüksün sen sincap.
Aa, evet.
Biraz şöyle büyütelim. Burada yavru bir sincabımız var. Dünya tatlısı güzel. Gelin bakalım. Çok güzel bir sincap.
Anne, bak elimi.
Efendim?
Aliş bak Başak.
Kirlendi mi? Dur sileriz kızım. Dur şu sincabı çekeyim, çok tatlı. Çok güzel mamasını yiyor. Haydi devam.
Al, al. Ben bu taşlardan yoruldum arkadaşlar.
Merhaba Başak kardeş.
Ama taşın içinde artık sanki tavuk, tavuk, tavuk.
Çok güzelsin. Aliş, renklerin güzelliğine bakar mısın? Çok güzel.
Tavuk.
Tavuk, sen ne yapıyorsun böyle buralarda?
Kümese gidiyor.
Evet, kümesine gidiyor.
Yağmur başlamış.
Evet oğlum, yağmur başladı. Ben de ıslanıyorum. Gel kızım gel. Eloş, Eloş orada kalmış. Anne elini ver. Atla. Bu sesleri kim çıkarıyor Aliş?
Ha, hayvan kaçmaya çalışıyor.
<laughs> Kaçmaya çalışan bir hayvan var galiba. Çok bağırıyor. Gelin bakalım. Ah, bunlar çok güzel. Merhaba canlarım. Ay şunların güzelliğine bak.
Galiba. Aa, papağan, papağan çok güzel.
Ama çok güzeller. Oyuncak gibi ya. Çok güzeller.
Papağana
Aliş, evet işte o papağan sesiymiş. Ben aslında tahmin etmiştim çünkü papağanlar deli gibi ses çıkarır. Siz hanginiz o sesi çıkarıyorsunuz? Gir oğlum gir, korkma. Hanginiz o sesi çıkarıyorsunuz?
Ama çok ses oluyor.
Sen misin o sesi çıkaran? Hangisi çıkarıyor o sesi?
Gel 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 gel. Gel korkma gel.
Oo, burada da sultan papağanları var. Çok güzeller. Yanakları pembiş pembiş. Burada da maviler var. Çok güzel bir yer. Şurası. Ya şunlar ne kadar güzel. Şu sarısının güzelliğine bak. Sen mi konuşuyorsun? Bu konuşmuyormuş. Hadi gelin Eloş'um hadi. Çok tatlılar. Bir yerden de bir eşek sesi geliyor ama nereden geliyor anlamadım.
Bak kuşlar burada kuşlar gördün mü? Zaten tutarım.
Aa bak yavru kas.
Hani?
Şu rengarenk şeyin yanında.
Aa, evet. Şu. Bunlar da kazlar.
Hadi gidip aslan ve kaplanı görelim hadi.
Aa, aslan kaplan. Evet. Acayip asil bir hayvan. Kaplan. Burada kaplanlar da var.
Bir tane de boz ayı olacak bir tane.
Hii, çok güzel. Aa, ne oldu?
O
Ne oldu kaplan kardeş?
Hadi sen sessizin çok Ha yemek geldi.
Hii. Ah, yemek gelmiş. Kaplan yemek yiyecek. Yemek sesi duyduğu için heyecanlanmış. Bakayım. Acayip büyük. Etle besleniyor. Ali şimdi yemek verecekler ona. Görüyor musun? Nasıl heyecanlı.
nasıl acaba korkuyorlar bunu?
Bakalım ne yiyecek. Oğlum onlar da sanki yemeği içeri girip mi veriyorlar? Onlar da içeri girmiyorlar ki. Aliş gel bak nasıl sinirlendi Aliş.
Çok tatlı.
Biz sana hiçbir şey yapmıyoruz. Sinirlenme.
Bana bakıyor, çok tatlı.
Çok güzeller. Şu ana kadar şu ana kadar gördüklerim arasında en çok bunları beğendim.
Burada bir tane boz ayı da olmalı.
Acayip asil duruyorlar.
Burada bir tane de boz ayı olmalı ha. Boz ayı yazıyor.
Bakarız biraz sonra. Yemeği beklerken de çok gergin Aliş. Baksana baksana bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor, yemeğimi verin diyor. Birazdan verecekler sana yemeğini, sakin ol. Sakin.
Çok tatlı.
Acıkmış. Aliş düşünsene ormanda şunu karşında görsen ne yaparsın?
Severim.
Sever misin? <laughs> Ama çok acıkmış, ona yemeğini verin. Aliş gel bak, yemek veriyorlar. Yukarıdan atıyorlar.
Aslanın yiyeceği sanırım galiba gelmemiş ha.
Bak yukarıdan atıyor yemeğini Aliş.
Evet.
Çünkü oraya giremiyorlar. Bak. Oo, muhteşem.
Oha çok
Gördün mü nasıl kalktı?
resmen köşeye asmış.
<gasps> Bak bak şimdi gene fırlayacak Aliş. Acayip bir şey.
Fırlaması çok tatlı.
Çok tatlı evet. Ah, ah, yemeği geldi.
Asıl fırlaması tatlı.
Çok acıkmış.
Baksana eti nasıl yiyor. Kemiriyor resmen.
Bu doyar mı bu etle? Küçücük et.
Ve şurada da bir tane var. Ona yemek getirmedik.
Daha fazla istiyor. Daha fazla verin bana diyor. Haydi bakalım.
Bu da bozayı
Evet. Ve karşınızda ormanların kralı aslan.
erkek aslan.
İşte böyle yeleleri olanlar erkek aslan, yelesiz olanlar şu yerdeki dişi aslan.
Bebek aslanlar.
Yalnız var ya acayip asiller gerçekten.
Bebek aslan diyor. Ne bebek? Bunlar bebek mi? Bebek aslan dedi.
Oğlum şeydir, yaşları küçüktür. Bak bak oyun oynuyorlar, aslanlar oyun oynuyor, çok güzel. Çok tatlı oyun oynuyorlar. Arada da bize ters ters bakıyorlar. Biz size bir şey yapmıyoruz. Sadece sizi seyretmeye geldik. Size ters bakmanıza gerek yok. Aşkım çok tatlı, çok asilsin. Eloş, şunların asaletine bakar mısın ya? Çok güzeller.
Ben istiyorum.
Hadi bak.
Ayak düşmez abi.
Burada da çok güzel bir puma var. Yağmurdan ıslanıyor. Biz de ıslanıyoruz şu anda. Çok güzelsin. Ne o? Ne o?
Tamam, orası kapatmışlar.
Aliş gel oğlum, orası kapalı.
Kapatmışlar, geçmiyoruz. Orayı kapatmışlar, geçmiyoruz.
Sonra sonra yani bitti mi?
Galiba.
Anne, biz belki hep kirpi arıyorduk.
Efendim kızım? Evet, parkta kirpi arıyorduk. Burada bulduk. Dikenli dikenli. Acayip güzeller ama. İki tane arkadaş arkadaş.
Ama
Ne yiyorlar? Turp yiyorlar. Turpu çok seviyorlar.
anne, anne, ama dikenleri yumuşak.
Bir de mantar yiyorlar. Efendim prenses? Hayır, dikenlerini çıkarırlarsa dikenleri sert ama şu anda yumuşak. Çünkü dikenlerini çıkarmamışlar. Mama yiyorlar. Çok güzeller. Hadi bakalım. Burada ne var? Burada da deve kuşları var. Yalnız burası gerçekten çok güzel bir yermiş. En güzeli de ne biliyor musun Aliş? Böyle ortalıkta hayvanlar dolaşıyor ya, o çok güzel bir şey. Darıca'da falan ortalıkta hayvan göremiyorsun.
Aa, muz yok.
Ah, merhaba aşkım.
Yok lazım.
Sen niye bize bakıyorsun? Aliş bak bize bakıyor.
Bu muz mu? Muz mu? Muzsa çok güzel. Muz.
Bak bakalım ismine. Herhalde. Neymiş Aliş? Bir yerlerde yazıyordur. Yalnız var ya, acayip heykel gibi. Yavrum kıpırdasana biraz. Sen çok güzelsin. Birazcık hareket etsene. Oy, çok, çok tatlı.
Keşke hiç olmaz.
Yalnız boynuzları ne kadar güzel. Bakalım. Sen çok güzelsin. Bakalım sen de güzel misin? Aliş gel bak. Elo, şunu gördün mü kızım?
Anne bazı,
Merhaba.
anne bazı yeri yeşil, bazı yeri yeşil.
Evet. Evet, boynuzları yeşil. Hadi bakalım. Burada da dünya güzeli bir kanguru var. Sen ne kadar güzel bir kangurusun. Zıpla bakalım. Çok güzel. Zıplayarak gezen bir kanguru gördük. Çok güzel. Aa, bir kanguru daha varmış burada ileride. İki tane kanguru var. Neyse ki Aliş arkadaşları var. Sıkılmıyorlar burada. Çok güzelsiniz. Biz bu hayvanat bahçesini çok beğendik. Burası Çekmeköy'de Park of İstanbul. Çocukları mutlaka getirmek lazım. Aktivite alanları da var. Çok güzel burası. Siz ne kadar güzelsiniz. Sen ne kadar güzelsin. Çok güzelsin. Bu da tavus kuşu.
Bunlar kuyruklarını açıyorlar mı?
Normalde açıyorlar ama şu an açmak istemiyorlar sanırım.
Aç.
Şu an zaten yağmur da var. Birazcık canları sıkılmış yağmurdan. Neymiş Aliş bunlar?
İguana.
İguanalar.
İguanalar.
Anne, anne biz oyunumuzu Gergedan gidiyorsun ya sen.
Efendim kızım. Evet, onlara benziyor.
Ben
Yılan, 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 yılan.
Ama bak kuyruğu büyük.
Heykel gibiler. Evet kızım, kuyruğu da çok büyük. Heykel gibi duruyorlar ama hepsi canlı.
Gelin koşun bakın ne var.
Ah, bak bak nasıl yemek yiyor. Bak nasıl yemek yiyor.
Anne bak yılan.
Bakın bakın ne var bakın.
Ne var Aliş?
Yılan.
Ne var burada? Yılan mı?
Çok tehlikeli ama.
Köşeye bak peki.
Hayır, bakmak istemiyorum. Bakacağım ama bakacağım. Önce şuna bakacağım. Hii.
Yılan. Bu anakonda.
Aman Allah'ım. Sen çok korkunçsun ama ne kadar güzel bir derisi var.
Bir şey diyeceğim ama cam da kırık.
Aliş onun altında bir yılan daha var.
Ah, cam kırıksa ben kaçıyorum.
Aliş onun altında bir yılan daha var. Gördün mü?
Şurada da sarı bir tane var. İleride sarı kıvrılmış yatıyor. Ama bu çok korkunç bence, kocaman.
Bak kafası içinde tam ortada.
Evet, kafasını içine sokmuş uyuyor.
Bak bunu
Bu da kuyruğu.
Uyuyor.
uyuyor evet. Bak bir tane de şu köşede sarı
Evet, köşede de sarı yılan var.
Zaten ölerse düz düz gider.
Onun ardında da suyu var.
Aa, bunun altında da küçük sarı bir yılan var. Yavrusu mu acaba? Aman Allah'ım Aliş.
Aliş timsah var önünde.
Aliş ya bunu görsek?
Bak timsah.
Anne bak timsah.
Gerçekte gördüğümüzde ödümüz kopacak şeyler ama tabii kafesteler diye korkmuyoruz. Camın içindeler.
Yavru timsah.
Aa, timsah. Evet, biz şeyde Aliş çok büyük görmüştük değil mi?
Oha çok küçük.
Akvaryumda.
Piton yılanı nerede?
Aa, burada yavrusu da var timsahın. Sıkılmaz, tek başına kalmaz. Çok güzeller.
Neden tek başına bıraksınlar?
Çünkü, çünkü annesi yanında.
Evet, annesi yanında onun. Evet, biz bugün Park of İstanbul'da hayvanat bahçesinde dolaştık. Güzel miydi çocuklar?
Evet.
Evet.
Bay bay yapın bana.
Bye bye.
Bay bay.